Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ayşenur benim uzaktan kumandalı arabamda koltukta offroad yapacağız. Ben zaten şimdi yapmıştım bir tane. O şimdi yapacak. Anlaşmıştık bir tane. Hop Ayşenur, hadi hadi.
Gitmiyor ki.
Yo, eline yok. Ya öyle yok. Öyle çevirme yok. Dur bir tut. Dur bir tut. Kumandayı ver bir dakika. Bak. Ah. Eğer şöyle kaldıysa şöyle yapacaksın. Dur bir dakika. Hayır. Bu geri gitmiyor. Ulan Ayşenur. Dur bir dakika.
Aa bak geri koltukta gitmiyor. Neyse biz salonda yapalım ya. Boş ver boş ver. Bırak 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 salon. Salon. Koltukta ben nefret ettim. Al. Kamerayı ver. Salona gidiyoruz.
Evet, tamam. Salona gidelim.
Salon daha güzel, daha açık değil mi?
Evet.
Keşke sen de salonda çekseydin.
Arkadaşlar, bu arada ben de YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım bu arada ama Ayşenur'a söz verdim. O oynayacak diye. Değil mi Ayşenur? Bir dakika. Elimi şöyle çekeyim. Siz de